Güvenli liman dalgalanıyor, altın fiyatları yükselmeye devam ediyor.
Şimdi özellikle yılbaşında altın fiyatları 400'lü rakamlara gördü biliyorsunuz. Daha sonra da biz yani altının 400'lü rakamları gördüğü zaman da vatandaşa altın fiyatlarının kesinlikle böyle kalmayacağını, altın fiyatlarının yükseleceğini, çünkü ortam tamamen altın fiyatlarıyla altın fiyatlarının yükseleceğini destekler nitelikte şeyler vardı. Fabrika üretimleri yoktu, işsizlik had safhadaydı, faizler zaten bildiğiniz gibi, dünyadaki terör olayları, diğer olaylar hepsi yani altın fiyatlarının yükseleceğine dair şeylerdi. Özellikle biz vatandaşa dedik zaten, yani 400'lü seviyeleri, yani Cumhuriyet altında 2700'lü seviyeleri alım fırsatı olarak değerlendirin diye. Ama tabii dikkate alan oldu, dikkate almayan oldu. Dikkate alan para kazandı, almayan yani bir şey yapamadı. Özellikle bu süreçten sonra da zaten malumunuz aşılar yapılmaya başladı. Yavaş yavaş piyasalar normal seyrini almaya başladı. Fakat yani siz de takdir edin ki altın fiyatlarının ya da döviz fiyatlarının yükseldikten sonra düştüğü hiçbir şekil görülmemiştir.
Altının günübirlik düşüp yükselebileceğine dikkat çeken Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı, yatırımcılar için şu süreçteki fiyatların fırsat olduğunu söyledi.
Yani altın fiyatlarının günübirlik düşmeleri çıkmaları dediğimiz gibi her zaman oluyor ama uzun vadede altın fiyatları şu an vatandaşlarımız da takip ediyor zaten, biliyor. 620 rakamları söyleniyor. Yani bu fiyatlar alım fırsatı olarak değerlendirilirse tabii kendiler kazanır diye düşünüyoruz. Tarihi zirveyi biz bundan 6 ay önce gördük. Yani 540'lı seviyeleri gördük. Şu an 525 seviyelerinde. Tabii uzman yorumları, uzman görüşleri, özellikle Dünya Altın Borsası yöneticileri altın fiyatlarının yıl sonuna kadar ki süreçte 620 rakamlarını. Şimdi altın fiyatlarının yükselmesinin de en büyük sebeplerinden bir tanesi iç piyasada doların yükselmesi. Tabii dolar 7000'li seviyeden 7500'e, 8000'e, şu an 8500 seviyelerde. Dolayısıyla altının ons fiyatıyla birleştiği zaman altında iki kat yükselme oldu. Yani hem doların yükselmesi hem altının onsunun yükselmesi. Dolar 500 lira yükselmişse atıyorum, altına çarptığınız zaman, çarpanına yaptığınız zaman 1000 lira gibi bir rakam yükselmiş. Yani bu da ne demek? Altın güvenli liman.
Uzmanların değerlendirmeleri böyle, altında dalgalanmalar devam ediyor. Bugün gram altın 530, çeyrek altın 856, yarım altın 1712, tam altın ise 3500 liradan alıcısını buluyor.
Normalleşme esnafa can suyu oldu, düğün sezonu da başladı. Ancak düğünlere davetliler gitmeyince çiftlerin aldığı altınlar kuyumcu sektörünü rahatlatmıyor.
Düğüne davetli gitmeyince inanın yani gelinin damadın aldığı altın yani piyasaya yetmiyor.
Yani kuyumcu sayısı belli zaten. Elazığ'da yani 150 tane meslektaşımız var. Sayı da fazla olduğu için yani tabii bu yeterli değil. Önümüzdeki günlerde gurbetçilerin gelişiyle inşallah tabii sıcak para girdisi inşallah olacak. Biz de sektörümüzde bir hareket bekliyoruz.
Başkan Çakmakçı kripto paraya karşı da uyarıyor.
Şimdi kripto para dediğiniz sanal para zaten. Yani herhangi bir elle tutulur, gözle görünür hiçbir şey değil. Biz vatandaşlarımızla bu konuda uyarıyoruz. Yani canlı bir şey alın, alın cebinize koyun. Yani kalkıp da böyle sanal işlerle, karşılığı olmayan bir rakamlarla, yani herkes para kazanıyor. Zarar eden kim? Bir yerde patlak verecek bu. Vatandaşımız dikkatli olsun. Kalkıp da yani böyle kripto paralarla veyahut illegal işlerle uğraşmasınlar. Altınlarını alsınlar ceplerine koysunlar. Dövizlerini alsınlar ceplerine koysunlar. Yani lazım olduğu zaman pat diye getirip kuyumcuya ya da döviz bürosuna satabilecek boyutta ki şeylere yatırım yapsınlar. Yani hayalperest olmasınlar.